Resulullah nübüvvetten önce ahlakı güzel ahlak üzereydi. Bakın Hazreti Hatice'nin sözü. Ne diyor Hazreti Hatice? Kella. O diyor ben korktum üzerime. Korktum çarpılayım bir şey olsun bana. Onun için geldi Resulullah titriyor. Dedi ki Hazreti Hatice kella. Kella hayır. İmkansız yani. Hayır imkansız sana bir şey olmaz yani. İmkansız sana bir şey olmaz. Neden? Bana bir şey olmaz. Senin baban bakandır, senin bilmem zırhın var, senin filan var filan var diyebiliriz. Bunlar hepsi sebeptir. Hayır imkansız sana bir şey olmaz. Fevallahi yemin ediyor. Allah'a yemin olsun. La yuhzikallahu ebeden. Allah senin sırtını yere getirmez. Seni hiçbir zaman husrana uğratmaz. Hayır, imkansızdır. Allah seni husrana uğratmaz. Şimdi bu nedir? İddiadır. İddianın altını nasıl dolduracaksın ey ana? Soruyoruz bakın. Bu İslam'dan öncedir ha. İslam'dan önce ama Hazreti İbrahim'in dininden kalıntılar var. Güzel ahlak var, ibadetler var. Var ama şirkten var. Hayır diyor. Vallahi senin sırtın yere gelmez ey amcaoğlu diyor. Neden? Çünkü diyor inneke letasilur rahim. Çünkü sen he, sıla-i rahim yapansın. Sana uğramayanlar onlara gidip soruyorsun. Seni sıla-i rahmini kesenler sen gidip devam ediyorsun. Her çeşit sorup sual ediyorsun akrabalarını. Bu büyük ahlak sahibi. İslam'da da bu çok önemlidir. Sıla-i rahim biliyorsunuz. Resulullah diyor sallallahu aleyhi ve sellem sıla-i rahim arşin kıyamet gününde he, şeyine takılır. Der ki beni sıla-i rahim yapanları sen de sıla yap ya Rabbi. Yani onlara rahmeyle ya Rabbi. Sıla-i rahim çok önemlidir. Bak Resulullah nübüvvetten önce sıla-i rahim yapıyormuş. Bu bir güzel ahlak. Ve tasdikul ve tasdikul hadis. Doğru söz söyleyensin. Sadıksın. Yalan söylemezsin. Bu üçüncü güzel ahlak. Üçüncü ve tahmilul el-kelle. Yani sen fakir fukaralara yardım edensin. Yetime, fakir fukaraya yardım edensin. Onları kaldıransın, gözetensin. Bu üçüncü güzel ahlak. Ve tukirra zayfa. Misafire ikram edensin. Misafir geldi, güzel yüzden karşılarsın, önünde en güzel yemeği, içmeyi en cömert şekilde ikram etmektir bu. Bu oldu dört.
Beşinci ve tu'ine ala masaibil masaibil hakki. Beşinci ahlakı da insanlarda insanlara zor zamanlarında yanlarında olursun. Ellerinden tutarsın, teselli verirsin. Yani insan en zor zamanında ihtiyacı olur başkasına. Bu beş ahlak en güzel ahlaklardandır. İslam geldi bunu ikrar etti, büyük müjdeler de koydu bunun üzerine. En güzel ahlak sahibi olmak. En güzel ahlak sahibi olmaktır. Bakın bu beş ahlak çok önemlidir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en önemli ders çıkartmamız bir Müslüman bir günde istir, isterse ecri olsun, onları insanlar örnek alsın, bu beş ahlak sahibi olması lazım. Beş ahlak sahibi oldun, insanlar seni örnek alır. Seni örnek alan, o ameli işleyen ne ecri yazılmışsa seninki de aynen yazılıyor. Ya on tane senin için ecir gönderse, yirmi tane gönderse ne olur? Dünya kadar ecir olur. Ya iki yüz tane, üç yüz tane seni örnek aldı dedi, bin tane, iki bin tane. E biz hepimiz Resulullah'ı, sahabeyi örnek alıyoruz. Onların ne kadar ecirleri, sayacları öyle tıklıyor ki imkanı yoktur numarasını görersin. Neden? Çünkü bu bir Allah'ın vergisidir insana. Sen bir hayırda vesile oldun, o vesile olan da o hayri işlerken sana de ecir aynen yazılır. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlak sahibi olduğu için Allah subhanahu teala onu ne yaptı? Peygamber seçti.